Bak Allah aşkına gel gel.
Nerede?
Gel.
Oha, içeriye bak.
Bak şuradayım şuradayım, zıplıyorum. Şu ortadakine bak.
Oy.
Yani buradan gene otobana çıkabiliyoruz.
Ananı sikeyim.
Gitti, kaçmadı, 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 kaçmadı.
Abi arkanda arkanda.
Ya kaçtı, kaçtı.
Peşe geldi ha. Ya tava bastım. 30 kere tava bastım şey hiç.
Bu ne?
Size mi?
Ya.
Ben geliyorum, bu bir arkama baksın.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Gördüm ben.
Yakınlaştık o zaman.
Kaç.
Tamam sen öldün.
Ölmedim, kaçtım.
Kim o?
<laughs> Bu şey oluyor öyle.
Aa, geliyor geliyor, arkadan geliyor.
Kim o enayi önümde bloklayan? Kanka sağ tarafta girişi kaçırırsak
Arkaya bak.
Lan bu ne amına
sıçtık.
Party?
koyayım?
Party tonight? Sağ çek, sağ.
Oh.
O şimdi.
O ne oğlum?
SCP 531 var.
Şu an balonu patlatıyorum.
Kanka ben öldüm, hadi görüşürüz.
Aptal çocuğu! Aptal çocuğu!
<laughs> Çık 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 çık.
Bağırma be.
Oğlum buna...
Çıkın.
Ben bu arada...
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Oha, aldı götürüyor.
Dur dur SS alacağım geri, bir daha yap onu, bir daha yap onu.
Aldı götürüyorsun oğlum. Adamı taşıyorsun sen şu an. Adamı taşıyorsun, arkana bak.
Nasıl amına koyayım?
Az önce bebek spreyi.
Hani şeydi?
Böcek spreyi gibi kokuyor dedi. Aa, çıkış bu mu? Değilmiş.
Ya sus ya sus ya, ölüyorum amına koyayım ya. Sus ya.
Lan koş koş!
Ya geliyor geliyor geliyor.
Koş koş!
Sıkıştırdılar sıkıştırdılar.
Adam blokluyor beni ya.
Sıkıştırdılar.
Durdum ya önümde amına koyayım. Adam önümde durdu amına koyayım.
Oğlum benim staminam bitti.
Epic.
Epic epic.
Otomatik ayarlarsam benim ultra otomatikten hepsini epic'e attı benim. Dedi bu adam bok gibi şey alıyor.
Adam burada.
Bassana o zaman.
Bu ne böyle?
Diyorum arkasını dönük.
Ber bu çektiğim bok ne işe yarıyor?